Merhaba, ben Artun, EventDAO'nun kurucusuyum ve bugün sizlere daha iyi bir etkinlik deneyimi nasıl yaratılır bunu anlatacağım. Kara borsanın önlenemediği, ikinci marketlerin olmadığı, organizatörlerin hiçbir şekilde tatmin olmadığı ve katılımcının fikrinin hiçbir şekilde sorulmadığı bir sektör düşünelim. Günümüzün etkinlik sektörüne yani. Q R biletlerin yetersiz kaldığı, kağıt biletlerin sahibinden de satıldığı, her şeyin her an değişebildiği ancak değişime izin vermeyen bir sektör. İşte biz bu sektörde size daha iyi bir etkinlik deneyimi vaat ediyoruz. Blockchain tabanlı akıllı biletleri kullanarak kara borsayı ve dolandırıcılığı önlemekte kalmıyoruz. Aynı zamanda ikinci marketleri sizlerin kontrolüne vererek herkesin daha güvenli bir şekilde bilet alıp satabilmesini sağlıyoruz. Bu akıllı biletleri oylama altyapıları, sadakat programları ve kişileştirilmiş deneyimlerle birlikte güçlendiriyoruz. Böylece katılımcılara güvenli biletlemeyle şeffaf bir akıcı etkinlik deneyimi sağlarken organizatörlerin Web üç teknolojilerine ilk adım atmalarına yardımcı oluyoruz. Markalar, etkinlik mekanları, sanatçılara özel pazarlama ve biletleme çözümleri sunarak yeni bir etkinlik ekosistemi yaratıyoruz. Bitlo ile birlikte inşa ettiğimiz marketplace'imizin demosunu birlikte izleyelim. EventDAO'yu mevcut çözümlerden ayıran en önemli özelliği tamamen cüzdansız, kripto parasız müşteri entegrasyonu. Sırada ise etkinlik oylamaları, sadakat sistemleri ve yönetim sistemlerini kurmak var. Tüm bunları dinlerken gözünüz korkmasın. Çünkü EventDAO'yu yaratırken tamamen herkesin kullanıcı, kullanabileceği bir şekilde yarattık. Ee, her kullanabileceği bir şekilde yarattık. Ve hiçbir şekilde hedef müşterimize blockchain bilgisi aramıyoruz. Hedeflediğimiz marketin hızla büyüyor oluşu da hayalimizi ve planımızı bu oranda arttırıyor. Yılda yüzde dört nokta yedi büyüyen etkinlik sektörü bir nokta bir trilyon dolar değerlemeye ulaşmış durumda. Türkiye'de ise market hacmi dört yüz milyon dolarlık hacme sahip. EventDAO'nun rekabet avantajı Web iki ve Web üç arasında köprü olmakta yatıyor. Web üçte coexist olarak, Web ikide ise tamamlayıcı çözümler sunarak benzersiz bir yenilik sağlıyoruz. Gelir modelimiz etkinlik biletleri, market komisyonlarının yanı sıra kurumsal müş-, müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre fiyatlandığımız sadakat programları ve ödül sistemleri gibi hizmetlerden oluşuyor. Kurucu ekibimiz full time EventDAO odaklı dört kişiden oluşuyor ve hepimiz hem blockchain alanında hem de etkinlik alanında işler yapıyoruz. Bu süreçte ekip arkadaşlarımızın yanı sıra hem equity ortaklarımızdan olan hem de advi-, advisorlarımızdan olan Hakan Baş, Mustafa Alpay ve Tolga Akış kendi alanlarındaki uzmanlıklarıyla birlikte bize destek veriyor. Etkinlik alanında Türkiye'nin en büyük ajanslarından olan Hypers New Media ve Wonderwell ile birlikte çalışırken teknik tarafta ise daha iyi bir altyapı sunabilmek için Bitlo ile birlikte çalışıyoruz. Fikrimizi test ettiğimiz süreç boyunca dört adet online etkinlik yaptık ve bu online etkinliklerde toplam otuz altı binden fazla insana ulaştık. Ve geçtiğimiz ay Hypers ile birlikte yaptığımız işbirliğiyle birlikte Emircan İğrek, Zeynep Bastık gibi sanatçıların konserlerinde biletler dağıttık.
Yol haritamızda ilk hedefimiz yıl sonuna kadar ondan fazla etkinlik ile birlikte EventDAO'nun ismini duyurmak olacak. Bunun üstüne ürün geliştirme ve iki yıl içerisinde ilk global etkinliğimiz takip edecek. Ekibimizi büyütmek, sektörde kalıcı bir ivme yakalamak ve daha iyi bir etkinlik deneyimi sağlayabilmek amaçlı on iki aylık dört yüz bin dolarlık bir yatırım arayışındayız. Bu yatırım sonrasında bir yıl içerisinde N F T'lerimizi sold out ederek bir nokta sekiz milyon dolardan fazla gelir elde etmeyi, artı iki yüz etkinlikle birlikte yüz binden fazla kullanıcıya ulaşmayı, dört etkinlik düzenleyerek üç yüz elli bin dolardan fazla gelir elde etmeyi planlıyoruz. Bu dört etkinlik ise EventDAO'nun kendi düzenlediği etkinlikler olacak. Ee, yeni eğlence endüstrisine hoş geldiniz. Bugün özel hazırladığımız ana N F T'lerini hemen Q R'ı taratarak mintleyebilirsiniz.